Kelimeler yanlışlıkla değil, yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya, sen o bakışı da unuttun. Kaybettiklerim kaldı dilimde. Gel demeyi o kadar çok isterdim de, sen şimdi gidişinin hesabını da yaparsın bana.
Bilirsin belki, tutarsız sevdim biraz. Nöbet tutardım uykuma, düşlerim bozulmasın diye. Bir an açılsa gözlerim, gidişinin solgunluğu kaplayacaktı şafağımı. En çok da gün doğumunu izlemeyi severdim. O tarafa gitmeseydin.
Acı mı veriyor bilmiyorum ama sevmiyorum artık izlemeyi. Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik. Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar. Ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum bayan. Ben siz de mutlu oluyorsun ya. Ne diyeyim?
Sen yoksun. Daha bir dikkat çekiyorum. Daha çok can çekişiyorum. Sana ait olmayan gözler çevriliyor çehreme. Yalan söyleyemediğimden belki kimseye gitti diyemiyorum. Kim bilir daha seni nerelerde yaşatıyorum.